Efendim şu anda Ağrı Patnos'tayız. Baran Tavuk Şarküteri'ye konuk oluyoruz. Yanımda Mevlüt Bey var, sahibi buranın. Tanıyalım sizi.
İsmim Mevlüt Arkan, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum, Ağrılıyım, evliyim, bir çocuk babasıyım.
Hı hı. Neler yapıyorsunuz burada?
Hocam şu anda tavukları çiftliklerden getirip e, buradan Türkiye'nin her tarafına dağıtım ve gönderim yapıyoruz.
Hı.
Tavuklarımız organik şekilde, yani kırk günlük e, büyüyen bir tavuklar değildir.
Hı hı.
Antibiyotikle e, büyüyen bir tavuk değildir. Tavuklarımız e, getirdiğimiz zaman kesip temizleyip müşterinin isteğine göre yemeklik parçalayıp müşterimize servis ve hizmet yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Sadece e, cansız olarak mı satışlarınız oluyor? Canlı satışlarınız var mı?
Hayır, hem canlı hem cansız müşterinin isteğine göre. Tabi bu tavuklar yumurtalık da olduğu için e, müşteri bazen mesela kendisi götürüp evde besleyebiliyor ve isteğine göre de kesip temizleyip verebiliyoruz.
Hı hı. Teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Rabbim sizden razı olsun.